Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda kütüphane sistemine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde login işlemini gerçekleştireceğiz M S S Q L'e bağlı olan veri tabanımızla. Başta buraya iki tane daha sayfa ekliyorum. Biri admin, biri de user olacak şekilde. F R M admin home diyelim. Bir tane daha ekliyorum. Evet. F R M user home. Bir de e, F R M employee home ekleyeceğiz. Yani çalışan. Bu sayfaları ekledik. Admin home'a şimdilik herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Sadece label'larla neyin ne olduğunu anlamamız için yazıyorum. Admin home yazdım text bölümünde. Burası admin home. Buraya user home yazacağız. User home ve employee home. Home page'lerimiz bu şekilde. Şimdi login işlemine gelelim. Login işleminde label'larımızı atalım başta. Label'ların içinde mesela burada hangi verileri almışız biz veri tabanımızda? E-mail almışız. E-mail ve password ile giriş yapacağız. E-mail, password. Bunları seçtim ikisini de. E, fontunu bold yapacağım. Bold on bir punto yaptım. Hizalama işlemi için ikisini seçtikten sonra burada hizalama simgeleri var. Bunlarla hizalama işlemi yapabilirsiniz. Formu küçültüyorum. Şimdi text box'larımı atacağım buraya. Text box'larla bilgi girişi sağlayacağız aslında burada. on bir punto bold'tu. on bir puntoya çekelim, normal kalsın burada bu sefer de. Bir tane e-mail için koydum. Bir tane de kopyala yapıştırla password için koydum. E-mail'in adını T X T email. Bu sayfa sizde yoksa şu an kapatayım mesela. Sağ klik Properties'te açabilirsiniz. Biz burada name alanını değiştiriyoruz. Name alanını backend'te kullanmak için yapıyoruz. T X T password dedim buna da. Şifrenin görünmesini istemiyorum. Bu yüzden ee, password özelliğini aktif edeceğiz. Use system password char false. Bunu true'ya çeviriyoruz. Şu an artık şifre gözükmeyecek. Yıldızlarla gözükecek bizim için.
Name'ini T X T password yaptık. E-mail'inkini T X T email yaptık. Bunlardan bilgileri çekeceğiz. Buraya bir tane de buton atıyorum şu an. Login butonu. Login butonu. Şunu şöyle kaydırırsak buraya şifremi unuttum ve e, register butonunu ekleyebiliriz. Şunu silelim. Şunu Ctrl C, Ctrl V, login, register. Register'ı ekledik. Register ekledikten sonra şu an başta login işlemini gerçekleştireceğiz. Login işleminde butona çift tıkladık. Login butonuna iki defa tıkladığımızda buton bir click işlemi gerçekleşiyor. Bu click'te e, veri tabanına istek gönderip böyle bir kullanıcımız var mı, kullanıcımızın durumu ne? Yani bu kullanıcımızın e-mail ve password'unu gönderip kullanıcı aktifse ve bilgisini getireceğiz. Bunun için öncelikle S Q L bağlantısını çağıracağız. S Q L bağlantısı diye bir önceki videolarda yazmıştık. B G L eşittir new S Q L bağlantısı. Bunu yazdık. Ondan sonra try catch içinde yapımızı kuracağız. Try catch'in mantığı ise herhangi bir hata durumunda catch içinde açacak bize. Ve finally diye bir fonksiyonumuz daha var. Bu da en son olacak. Yani hata olsa da olmasa da gerçekleşecek olan bölüm. Şimdi catch'te hatamızı gösteriyoruz. Message box nokta show. E, metnimiz ne olacak? Error artı x. Ondan sonra caption başlık hata box buton ok olacak ve error ikonumuzda error ikonu olacak. Bu şekilde ne hatası aldığımızı görmüş olacağız aslında try catch'te. Şimdi S Q L sorgusunu yazmadan önce bilgilerimizi çekelim. Hatta direkt S Q L sorgusunu da yazabiliriz. S Q L command C M D eşittir new S Q L command. Buraya S Q L sorgusunu yazıyoruz. Select yıldız from T B L user. Bakalım tekrardan. T B L user'daki bilgileri çekiyoruz. Where Email email eşittir at parametre bir and password eşittir at p iki and is alt çizgi active eşittir bir ise, yani bu ilgiler eşleşiyor ve eğer parola kullanıcımızın aktifliği bir ise bu bilgiyi döndürecek. Eğer aktif bir değilse bize döndürmeyecek. Yani boş bilgi gelecek. Cmd nokta parameters nokta add with value. Ne ekliyoruz? At p bire txt email nokta text nokta toString nokta trim. Trimle sağındaki ve solundaki boşlukları silmiş oluyoruz. Cmd nokta parameters nokta add with value at p iki txt password nokta text to string nokta trim. Bu şekilde bu bilgileri eklemiş olduk bu S Q L sorgumuza. P bir ve P ikiyi. Ondan sonra S Q L data reader. Data reader okuyacağız çünkü verileri. Eşittir cmd nokta execute reader diyoruz. Ve bu şekilde veriler çekiliyor. If eğer dr ünlem eşittir null, yani boş değilse ve dr nokta read herhangi bir şey okuduysa burada artık e, user'ın statüsünü çekmeye başlayacağız. String status, veri tabanı ne diye kaydetmişiz? Status olarak kaydetmişiz. Eşittir e, dr şeklinde nokta toString eğer string nokta empty, yani boşsa boş değer ver, yoksa diyor. Buraya bizim sütun değeri vermemiz lazım. Sütunumuz sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. beş değerini vereceğiz buraya. Bu şekilde statü değerini çekmiş olduk if'in içindeki.
If eğer status nokta equals, yani benim statüm, mesela burada neyimiz kayıtlı bizim? Adminimiz kayıtlı. Admin ise F R M admin home F R M eşittir new admin home F R M nokta show diyeceğiz. This nokta hide diyeceğiz. Bu şekilde this nokta hide ile bu sayfayı kapatıyoruz. Form show'la bu oluşturduğumuz admin formunu açıyoruz. Else if diyoruz şu an. Else if de şu an şunu kontrol edeceğiz tekrardan. Bunun parantezi eksik kalmış. Ee, status nokta equals employee ise F R M employee home F R M new employee home form show this hide. Else if hop user ise F R M user home F R M this home else bu da değilse hata mesajı döndürüyoruz. Hata mesajı da mesela eksi yok burada artık. Beklenmeyen kullanıcı diyelim. Şu an bu şekilde aslında login işlemini gerçekleştirdik. Ve veri tabanını kapatmamız lazım. Final her türlü. S Q L command üst blokta tanımlandığı için burada gerek yok bizim bunu yapmamıza. Burada yapalım. V G L nokta bağlantı nokta close. Bu şekilde veri tabanı bağlantısını kapatmış oluyoruz. Şu an login işlemini gerçekleştirmemiz lazım. Test edelim hemen yazdığımız kodu bir. Neydi bizim admin girişimiz? admin at gmail nokta com, şifre de bir iki üç dört. bir iki üç dört. Bahsetmiş olduğum password aktif bu işe yarıyordu. Login dedik. Execute Reader Connection özelliği başlatılmamış. Hemen bir daha kontrol edelim. Şurayı silersek Burada e, veri tabanı bağlantısını açmayı unutmuşuz. B G L nokta bağlantı S Q L sorgusundan sonra bunu yazıyoruz. Tekrar çalıştırıyorum. Şu da kalsın. End is alt çizgi login yaptım. Admin home geldi. Admin bilgisine giriş yaptık. Eğer bunu sıfıra çekersem giriş yapmaması lazım. Login dedim. Giriş yapmadı. Şu an bilgiler girildi. Ancak isActive sıfır olduğu için, burada herhangi bir şey olmadığı için herhangi bir şey de vermiyor bize. Ben bunu tekrar bire çekiyorum. Admin değil user olsun. Şimdi login dedim. User home sayfası geldi. Bir name'imiz vardı, employee'miz vardı. User değerini employee çevirdim. Giriş yaptım. Employee home. Bu şekilde farklı kullanıcıların olduğu bir giriş sayfası tasarlayabilirsiniz. Kod yapımız oldukça basit bir şekilde, yani şu görmüş olduğunuz kodlar var. Daha geliştirmek isterseniz zaten G P T de yardımcı oluyor sizlere. Ben olabildiğince kodun mantığını size anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.